Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Eski sevgilimi bir sürü kızlarla gördüm. <laughs> O kadar çok kişiyle aldattı ki.
Vay pezevenk.
Allah aşkına bir şey daha görmedim görmemen gereken.
Kıyamete kadar Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun.
Yani çok kahpelik gördüm ya arkadaşlarım tarafından.
Seni melek sanmıştım, olmuşsun kahpe.
Eski sevgilim yakın arkadaşımı gördüm.
Ne hissettiniz?
Çocuğu dövmüştüm.
Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Koronayı. <laughs> Koronayı gördüm.
Koronayı.
Kafanızı taktığınız şeye bak ya. Korona ne ya?
En yakın arkadaşımın sahteliğini.
Bizde arkadaşa hainlik yoktur oğlum.
Kız arkadaşımla ilgili bir durum olmuştu, onu gördüm. Herkes ederi kadar.
Ayağınıza taş takılsa benden bilin. Ne gelecekse benden gelecek.
Babamın annemi aldattığını.
Oğlum bu komik değil lan. Ben de gülmedim.
İhanet.
Bilirsin, kıranların hepsi bir gün tek tek kırılacak.